Herkese yeniden merhaba bayanlar. Bugün ülkemizde gratis firmalarına gelen Wet n Wild firmasının Lash-O-Matic adlı ikili rimelini sizlere tanıtmak istiyorum. Bu rimeli kullanmak için 3 aşamadan geçmemiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi tanıtayım. İlk 3 aşaması, yani birinci ve üçüncü aşamasında kullanacağımız normal rimel gibi siyah bir rimel. İkinci aşamasında ise birinci aşamada bu siyah rimeli kullandıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada ise Lash Fibers adı altında bulunan bu rimelimsi kutuda bulunan bir kirpik ekleyici. Bunun içerisinde arkadaşlar tüycükler var ve bu tüycükler kirpiklerinize birinci uyguladığınız rimelden sonra yapışarak kirpiklerinizin uzamasına ve daha uzun, daha dolgun görünmesine yardımcı oluyor. Sonra bu ikinciyi de uyguladıktan sonra tekrardan üçüncü aşamada rimeli uyguluyorsunuz ve böylece daha uzun kirpiklere kavuşmuş oluyorsunuz. Tabii bu <laughs> firmanın vaat ettiği. Ben bu rimeli uyguladım birkaç defa. Açıkçası çok da beğenmedim. Sebebine gelince bu tüycükler evet yapışıyor ama çok fazla beraberinde dolgunluk getirmediği için ayrık ayrık böyle çarpık çurpuk bir görüntüye sebebiyet veriyor. Ama yine de birçok rimele nazaran iyi mi? Evet iyi. Fena değil. Ben denedim. Dediğim gibi çok memnun kalmadım. Aslında büyük bir sabırla bekliyordum. Bazı vloggerlarca da, yabancı vloggerlarca da övülen bir rimeldi benim için. Ama çok da memnun kalmadım. Çünkü üzerinde <clears throat> bahsettiği bu lengthen, yani lengthen uzatma vaadini yerine getiremiyor bence. Yine de deneyebilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil. Ben 12-13 lira gibi bir fiyata aldım gratis indiriminden. Şu da kutusu arkadaşlar. Lash-O-Matic diye geçiyor. Yani eğer kirpiklerinizde gerçekten böyle bir uzama sıkıntınız varsa önce dediğim gibi birinci aşamada bu siyah olanını uyguluyorsunuz. Siyahı siyah, koyu siyah bir rimel. İkinci aşamada bu beyazın içerisinde böyle tüycükler var. O tüycükler birinci uygulamadan sonra dediğim gibi tekrardan kirpiklerinize yapışıyor ve tekrar üçüncü uygulamayı kullandığınızda tekrardan üçüncü defa üçüncü aşamada bu siyah olan rimeli sürdüğünüzde kirpikleriniz daha uzun görünüyor. Dediğim gibi evet belli bir yani uzama sağlıyor ama böyle çok da benim aman aman bayılacağım bir şey olmadı. Ama sizlere tanıtmak istedim çünkü ülkemize yeni geldi ve çok övülen bir rimel, muhakkak merak edeceğinizi düşündüm. Bugün sizlere bu Lash-O-Matic rimelini tanıtmaya çalıştım sevgili bayanlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve eğer videomu beğendiyseniz beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. İyi günler.